Öncelikle teşekkür ederim. Bu başarı aslında kentimizin başarısı. Bölgede belki de bir ilki başardık. Ama biz Kadın Meclisi ile Ticaret Odası bünyesinde zaten bir ilki başararak büyük bir çalışma ve özveriyle daha önce hiç kadınların yer almadığı bir alanda kadın işverenler için saha açtık. Biz yıllarca sivil toplum örgütlerinde kadın merkezli örgütlenmeler içerisinde olduk ama çalıştığımız alanlar genelde şiddete karşı çalışmalar, hak mağduriyetlerine yönelik muhalefet çalışmalar, kadın bedenine yönelik şiddete karşı yönelik çalışmalar içerisinde olduk ama aklımızın ucundan belki de şiddetin ürediği yer olan ve hayatın şekillendiği ekonomik alanda örgütlenmemizin olmadığını fark ettik. Daha sonra bununla ilgili projelendirmemizi tartışırken kadınlar kendi aramızda, işveren kadınlar olarak nasıl bir çalışma yürütebiliriz diye çalışmalarımıza başladık. Ve Kadın Meclisi ile 2018 yılında Diyarbakır Ticaret Odası bünyesinde çalışmalarımıza başladık. O günden bugüne epey yol aldık. Kentin hem işveren kadınlarına ulaştık, hem sosyal çalışmalar bağlamında kadınların yaşadığı sıkıntıları anlamaya çalıştık. Hem pazarcılarla ilgili, hem esnaflarla ilgili, hem işveren kadınlarla ilgili nasıl politika üretebiliriz, nasıl saha açabiliriz ve bu fırsatlardan, var olan fırsatlardan kadınların nasıl yararlanabileceği üzerine kafa yorduk. Çokça da güzel projeler yaptık. Birlikte kadın arkadaşlarımızla beraber o projeleri hayata geçirdik. Bugün de halen devam eden projelerimiz mevcut. Kadın meclis başkanı olarak nasıl derseniz bence bu alan için çok önemli bir karardı. Bu kentin her ne kadar alışık olduğu kadınların her alanda olması, temsiliyeti söz konusuyken burada yoktu açıkçası. Bizler yönetim kurulunda birer kadın, mecliste birer ikişer kadın olarak ilk defa bu dönem yer aldık. Ama bugün yaptığımız çalışmalarla yaklaşık 35 tane kadın meslek komiteleri, meclis ve yönetimde benim de yer aldığım divan başkanlığıyla sonuçlanan bir süreç, başarılı bir süreç yaşadık. Bunun içinde herkesin emeği var. Sivil toplum örgütlerinin çabası, kadın örgütlerinin çabası, bizlerin çabası, diplomatik iletişim, Yaptığımız lobiler bu başarıyı sağlamamızda faydalı oldu. Üç dönemde başlayan bir çalışmamız vardı. Sahada şu anda sadece odamıza kayıtlı 4000'in üzerinde şirket var. Kadınların yetkili olduğu ve sahibi olduğu şirketler. Biz geçmiş dönem bunu incelemeye başladık. Çünkü biz başladığımız zaman yaklaşık 1900 şirketti. Kadın Meclisi'nin sahada yarattığı pozitif havayla beraber bu rakam 4000'leri devirdi. Biz bunun önemli olduğunu düşündük. Bu şirketlerin yapısına, kadınların bu şirketteki şirketlerini yönetme biçimine, başarılarına, varsa sıkıntılarını anlamaya yönelik bir saha çalışması sürdürdük. Geldiğimiz noktada iç açıcı bir durum yok açıkçası. Ancak yürüttüğümüz çalışmalarla bu bilincin de oluşmasını sağladık sahada. Kadınlar bugüne kadar yeterince ne devletin teşvik programından ne ona bağlı kurumların desteklerinden hem haberdar değildi, hem bununla ilgili başvuracakları mercinin olmadığını düşünüyorlardı. Biz Kadın Meclisi, o dönemki Kadın Meclisi olarak oluşturduğumuz odada bu hizmeti de vereceğimizi duyurduk ve onlarca kadının başvurduğu ve destek aldığı bir süreci yaşadık. Başarılı olarak gördük. Eksik ama yine de başarılı olarak devam eden bir süreçti. Bunu açmakta da fayda var. Çünkü bu bahsettiğimiz bütün sorunlarla baş etmenin tek yolu var. Ekonomik gücü elde etmek. Kendi hayatını idame ettirecek bir yapı oluşturmak ya da bir yerde çalışmak, istihdamını sağlamak. Bizler için bu çok önemli. Kadınların yaşadığı şiddete karşı koyabilme gücü kendi kendine yetebildiği zaman daha sert, daha net bir durla başlayabiliyor yeniden hayata. Bu anlamda bizim yaptığımız çalışmalar hayatın bütününe dairdi. Biz şunu çok net bilincindeyiz. Hayata kadınlar hangi alanda olursa olsun 1-0 yenik başlıyor. Eğer bir kriz varsa ilk elden orantısız bir şekilde kadınlar mağdur. Eğer bir ekonomik iflas varsa orantılara bile baktığımız zaman istatistiki veriler bile kadınların ilk önce iş yerini kapatmaya meyil gösterdiğini ve iflasa sürüklendiğini gösteriyor. Yaşadığımız bütün krizler, savaş da dahil olmak üzere ilk elden bizi vurmakta. Bu anlamda ekonomik olarak güçlü hale gelmenin yollarıdır bu mekanizmalar. Diyarbakır Ticaret Odası, Esnaf Sanatkarlar Odası ve meslek örgütlerinde kadınların yer alması olmazsa olmazımızdır. Buralarda yer alarak o mekanizmalarda oluşturulan kararlarda kente dair, ülkeye dair, Türkiye'ye dair oluşturulacak kararlara buralardan kendilerini var ederek yer alabilirler ve kendi ekonomik Bağımsızlık çok net bir kelime olur ama ekonomik gücünü de böyle oluşturabilirler. Bizim için kadınların işveren olması kadar kadınların istihdam edilmesi de çok önemlidir. Bu bağlamda bizim bütün çalışmalarımız ve raporlarımız. Yani kadının şiddeti de bizi ilgilendiriyor. Kadının ekonomik sıkıntısı da bizi ilgilendiriyor. İflas eden kadın da bizi ilgilendiriyor. Savaşta mağdur olan kadın da bizi ilgilendiriyor. Sokak, ev ya da bilemediğimiz bütün şiddete maruz kalan bütün kadınların sorunları bizim sorunlarımız. Bu bağlamda onlara dair de sözümüz var. Birlikte olmamızın en büyük anlamı bu. Benim kadın meclisi sözcüsünü bırakmış olmama rağmen buradaki duyarlılığım devam edecek.